Ver bakayım Akdo.
Ah, yeah. Ah. Anlatma salla fonten, tanıştım barda onunla spontan. Dedim ki akşam evde yalnız mısın, dedi ki bunu bekliyordum zaten. O zaman kalkalım bebeğim madem, duman aldım alkolüm yok ki zaten. Arabayı başladım sürmeye yekten, verdim sinyali döndüm göbekten. Snapchat'i yaptı telden efeklen, dedim ki ben bu fotoğrafı çekmem. Bir dakika bekledim ve düşündüm, sanırım bu gacı için para sermem. O sırada telefonu aldım yerden, dedi bana seni hiç ellere vermem. Dedim ki buradan sağdan mıydı nereden, o dedi götür istediğin yerden. Dedim ki geçti yavru tam testten, açtım label cebe son sesten. Çapraz geçtim mahallede setten, gözüktü tam da cebimdeki destem. Kız dedi oha, şok oldu resmen, o anda düştü anahtarım elden. Aldım kapıya taktım onu yerden, dedim ki önce sen ben ilk girmem. Bu çocuk çok centilmen bebeğim dinlen bebeğim dinlen. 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 Level C beş bebeğim dinlen. Bebeğim dinlen.
Zorlama. Söyledim on bira. Beşiktaş modeller diyor gelsene Londra. Beni zorlama. Wow. Ah. Wow. Lütfen hiç beni zorlama. Tekelden söyledim on bira. Bir gün hayatımda Beşiktaş modeller diyor gelsene Londra. Ay. Kolumda Rolex Submarine, sarışın atla desin camdan atlayayım. Diğer rapçiler yavaşlar sanki yemişler on kilo margarin. Hmm. Vodka belveder, Rus sağlam baba onu mahveder. Numaramı kaydeder, bense ağzına verirken kaydederim. Beni kim sevmiyorsa ayıp eder, oğlum hepiniz durmadan dinliyorsunuz. Baba her zaman zoru sever, siz de zorlu da eskortla turluyorsunuz.
Aa, Starda latte semte hep madde. Arama beni arama tam bu saatte. Aslanlar orada ormanın bahçe. Gözlükler fena sanki Behzatçı. Starda latte semte hep madde. Arama beni arama tam bu saatte. Aslanlar orada ormanın bahçe. Gözlükler fena sanki Behzatçı.
Porsche bebekte yanımda bebekler, İstinye Park'ta Mario'da yemekler. Gözler mosmor en büyük sömekler. Beş saat takıl sonra baba sepetler. Baba yürür rüzgarım arkada, Mercedes alırım hem de tek şarkıda. Gece uyurken gelir aklına, spor yapıyorum ama yerim tatlıda.
Eh.
Tamam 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 tamam. Bırak der bana, ben bırakamam. Kapat der bana, ben kapatamam. Tamam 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 tamam. Konum atar bana, ben uğraşamam. Yorum yapar bana, ben okuyamam. Starda latte, semtte hep madde. Arama beni arama tam bu saatte. Aslanlar orada ormanın bahçe. Gözlükler fena sanki Versace. Starda latte, semtte hep madde. Arama beni arama tam bu saatte. Aslanlar orada ormanın bahçe. Gözlükler fena sanki Versace.
Zorlama, beni zorlama.
Gözlükler fena sanki Versace.
Zorlama, beni zorlama.
Gözlükler fena sanki Versace.